Artvin'in Borçka ilçesinde etkili olan şiddetli yağış sonrası Aksu Deresi'nin debisi yükseldi. Bu artışa dayanamayan dere üzerindeki tarihi taş köprü aniden yıkıldı. Yüzyıllardır ayakta kalan ve kısa süre önce restore edilen köprü hem yaya hem de araç geçişi için kullanılıyordu. İlçede simge yapılar arasında gösterilen üç gözlü kesme taş köprü sadece ulaşımı sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda Borçka'nın kültürel mirasının önemli bir parçası olarak görülüyordu. Yapının geçmişi Osmanlı dönemine kadar uzanıyordu ve yıllar içinde birçok kez onarımdan geçmişti. Olayda can kaybı yaşanmazken köprünün yıkılma anını gören vatandaşlar üzüntülerini dile getirdi.
Tarihi geçmiş bir köprümüzdür. Uzulduk ama ne yapacaksın işte, Allah'ın takdiri. Sel yıktı işte. 250 falan var herhalde. 200-250 senelik bir köprü var.
Osman bu köprüyü görmek için mi gelmiştiniz?
Evet, köprüyü görmek için geldik ama yıkılmasını gördük, üzüldük. Yapacak bir şey de yok.
Keyfiniz yerinde kaldı.